Yaklaşın bakalım Sungurlar.
Gelmeyin!
Aslı!
Geri çekilin!
Ateş etmeyin.
Ne yapıyor bu ya?
Çıldırmış.
Aslı! Ya ortadasın, çekilsene, yat yere kız!
Aslı çekil.
Türkiye kazanacak. Siz kaybedeceksiniz. Ben kazananlardanım. Ama sen kaybettin. Elveda. Hayır! Anne!
Aslı!
Aslı kız!
Asker oldum, giydim yelek. Asker.
Arkadaşların ölürken çok ağladı yüzbaşı. Kedi gibi viyakladılar.
Vurun hadi! Sizden korkan sizin gibi olsunlar! Aslandan kedi olmaz lan. Ama sen bana diz çöküp yalvaracaksın lan. O pis canın için biyak biyak edeceksin.
Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Gül yüzlü analar gururlanır, yiğitler askere uğurlanır.
Bindirin şunu.
Hey gidi aslanlar, hey.
Bu muydu lan Sungurlar?
Lan Ferman, sen Sungurları tanımamışsın. Ama söz veriyorum sana. Ben sana göstereceğim bir Sungur ne demekmiş.
Kükredi aslanlar.
Sungurlar saman.